Gel bakayım bro. Aa. Ya ölmüyor bu. Sen bizi kapımıza kartonu gördün.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Ya ölmüyor bu.
Rest rest düşmanıma rest rest.
Bu andan itibaren her şey değişecek.
Işıklar kapandı. Ha anladım. Abi çok zor ama. Abi nasıl kaçacağım ben şimdi buradan?
Run.
Abi biz burayı kesin cortladık ya.
Yakalandın aptal ördek.
Abi nasıl yapacağım ben burayı? Hmm, yatağın altına gireceğim. Ne? Abi ben bunu nasıl yapacağım ya?
Run.
Kaç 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 hadi başaracağız. Abi ramak kalmıştı ya. Abi biz cortladık burada ya. Burada bir strateji yapmak lazım. Yani ilk hangisi hangisi? İlk şu, şu geliyor tamam. Sonra şu abi hayır, sonra şu şundan şöyle kaçarsak tamam tamam onlar birbirine çarpışıyorlarmış. Hadi hadi hadi.
Bıktık ya. Bıktık.
Hemen hızlıca koşup şöyle bir şey bak şimdi. Ben şunu, ben şunu artık başkası gel gelmeyecek galiba. Arkadaki gelecek. Ee, ben şimdi buradan direkt şuna çarpıştırırsam eğer.
Hey lanet olsun, ellerini kaldır Celal Baba ve parolayı söyle.
Run.
Haydi abi takıldık mı biz burada şimdi? Diyorum ki şunu bilerek şuraya getireyim. Bakın şimdi. Abi çok açık direkt ortaladık şimdi.
Aleykümselam baba.
Hayatım boyunca satarak para kazandım. Önce Facebook arkadaşlarımı sattım. Baktım iyi para var.
Ha, bak bak ne güzel koştu. Evet. Allah kahretmesin ya. Ne yapacağız? Abi burada benim akıllıca bir iş yapmam lazım. Mesela onu hiç gözükmeden gitsem. Ey Allah'ım.
Run.
Hadi be brom. beş altı defa daha deneyeceğim arkadaşlar. Baktık olmuyor, ne yapalım, kaldık yani burada.
Herkese inat olsun diye sıçtım. Her gece her gece ben yine çektim. Her gece dertleri üstüme çektim. Her gece ben seni bir daha sildim. Bir daha sildim, bir daha sildim. Bir daha bir daha bir daha sildim. Yaktım her şeyi, anıları sildim. Sen kimsin be, kendimi sildim. Bir daha sildim, bir daha sildim. Bir daha bir daha bir daha sildim. Yaktım her şeyi, anıları sildim. Sen kimsin be, kendimi sildim. Bakmıyor şimdi kimse yüzüme. Kes sanıyorlar ben içtikçe. Deli diyorlar bana ben güldükçe. Gülüyorum elbet ben de halime. Hani gittin ya ya sessizce. Mecalim kalmadı sen gidince. Kaderim yoksa bu felek mi? Gitmişse yar ne de kölek mi? Anne oğlum bak yine yalnız. Geleceğim bir gün yanına ansız. Kader kıymet kimse bilmez. Kimse bilmez ana kıymetini. Gidince bir gün anlar derdini. Para, şöhret hepsi bir dert. Biliyorum kalmadı her şeye nefret. Yüzümüz gülecek bir gün sab.
Bundan sonra Texas hattında Flower Frank'in de metrobüsü çalışacak. Herkese benden white chocolate mocha.